on beş Aralık'ta bir internet kullanıcısının NewJeans'in Hybe binasında ne yaptığını merak ettiği ve sözleşmelerinin feshi nedeniyle artık prova yapmak için tesisleri kullanmayacaklarını ima ettiği bir tweet büyük ilgi gördü. Tweet neredeyse bir milyon görüntülemeye ulaştı. Kullanıcı sözleşmelerinin henüz sona ermediğini, sadece medya oyunları yaptıklarını veya artık Hybe veya ADOR bünyesinde olmadıklarını, NewJeans adını kullanmayacaklarını belirterek dikkat çekmeye çalıştıklarını düşünüyor. Ancak grup hala şirketin kaynaklarını kullanmaya devam ediyor gibi görünüyor. Bu durumun saçma olduğunu düşünenler tüm skandalın ardından Hybe ile olan sözleşmelerinin kesin olarak feshedilmesini ve girişlerinin yasaklanmasını umuyorlar. Bazı hayranlar ise bu tweet'in eski bir video olduğunu düşünüyor ve sadece yeni Instagram hesaplarına yüklemek istediklerini söylüyorlar. Ancak dava açtıkları ve kendilerine kötü davranan bir şirkette neden yer aldıklarını sorguluyorlar. Yapılacak doğru şeyin mümkün olduğunca onlardan uzak durmak olduğunu ve bu noktada hiçbir şeyin değişmediğine inanıyorlar. on altı Aralık'ta Twice I'm the Best adlı programın son bölümüne konuk oldu. Bölüm sırasında ünlü sanatçı I U D tercihinin J Y P Entertainment sanatçıları olduğunu ve Twice'ı ne kadar sevdiğini paylaştı. I U D eğer yeni J Y P sanatçıları çıkarsa onları yakından takip edeceğini belirtti çünkü Twice'ı çok seviyor. Ayrıca Twice'ın sunuculuğunu bitirdiğinde üyeler yorumların etkileyici olduğunu fark ettiler ve Chuu aniden "Lütfen yarı kız arkadaş" dedi. Bu durum hem Ria'yı hem de diğer üyeleri şaşırttı. I U bunu kimin söylediğini sormak zorunda kaldı ama diğer üyeler Chu'yu neşelendirmeye çalıştı. İtirafın ardından I U bile kalbinin çarptığını söyledi. Video yayınlandığında netizenler Chu'nun I U için her şeyi riske atmaya istekli olmasını ve ani itirafın ne kadar şaşırtıcı olduğunu beğendiler. Ayrıca I U ile göz teması kurarken utangaç davranması kıdemli idolün herkes üzerindeki etkisini gösterdi. Çoğu netizen şansları olsa I U'dan kız arkadaşları olmasını isterdi ve kendilerini Chuu ile özdeşleştirdiler. Kore'deki protestoların ortasında Güney Kore Devlet Başkanı Yoon Suk-yeol'un üç Aralık'ta sıkı yönetim ilan etmesinden sonra bazı insanlar protestolara destek veren Koreli ünlülere karşı boykot çağrısında bulundu. Protestolara giden insanlara yiyecek ve içecek sağladılar. on üç Aralık'ta I U'nun ajansı ışık çubuklarını soğuk ellerle tutan mitinge katılan hayranlar için yiyecek ve sıcak kompresler hazırladıklarını açıkladı. Ayrıca ön ücret olarak iki yüz parça ekmek, yüz pirinç keki, iki yüz içecek ve iki yüz case gubep gibi sıcak yiyecekler sağladılar. Film yönetmeni Park Chan-wook ve Girls' Generation'dan Yuri ile NewJeans gibi birçok ünlü de hayranları ve vatandaşlar için yemek ayırdı. Ancak bazı netizenler bu ünlülerin birlikte çalıştıkları markalara karşı boykot çağrısında bulunarak modellik yaptıkları marka ve ürünlerin isimlerini sıraladı. Bahsi geçen markalardan biri bunu medya kuruluşu Ilgan Sports'a anlattı. Boykotla ilgili haberleri görenler hafta sonu satışlarda ciddi bir değişiklik olmadığını belirtti.
Bu nedenle her türlü boykot protestosu durduruldu. Özellikle böyle bir dönemde boykot başlatmanın gereksiz olduğunu düşünen Koreli netizenler, boykot yapmak isteyenlere bu kelimenin ne anlama geldiğini bilip bilmediklerini sordular ve çoğunluk boykotlarının herhangi bir etkisi olacağına inanmadılar. Başkan tarafında değil, boykottan bahsedenlerin aklının yerinde olmadığını ve o markalara ya da yiyeceklere para harcamadıklarını belirttiler. on beş Aralık'ta Twice son albümleri için bir hayran imza günü düzenledi. Tüm üyeler oldukça etkileyiciydi ve Zana da büyük fiyonklu, detaylı, güzel siyah beyaz elbisesiyle bir istisna değildi. Bir noktada bir kadın korumanın elini Zana'nın beline koyduğunu gösteren bir fotoğraf yirmi dört saatten kısa bir süre içinde altı milyon görüntülemeyle viral hale geldi. İnternette daha fazla fotoğraf ve video yayılmaya başladıkça netizenler bu hareketi engelleyemedi. Videoların kendilerini çılgına çevirdiğini ve bu video hakkında bir roman yazabileceklerini dile getirdiler. Korece bilenler böyle bir dramanın olup olmayacağını merak ettiler. Ancak her ne kadar heyecan verici olsa da netizenler korumanın Zana'yı korumak için hızlı hareket etmesini övdü. Korumanın Zana'nın elbisesinde bir sorun olduğunu fark ettiğini ve düzeltmek için idolü hızla çevirdiğini gördüler. Netizenler sorunu işaret eden erkek korumaya teşekkür bile etti ve Twice'ın kendilerini korumak isteyen personel tarafından kuşatılmasından dolayı rahatladı. Cat's Eye'dan Megan ve Lara yakın zamanda ikonik tek parmak altı oyununu oynadıkları eğlenceli bir video paylaştılar. Kızlar özellikle aşk hayatlarıyla ilgili birçok sırrı hayranlarıyla paylaştılar. Soru sorulduğunda kızların her biri parmaklarını indirdi. Bu çift olarak randevuda oldukları anlamına geliyordu ve kızlar soruya yanıt verirken kahkahalara boğuldular. Hayranlar kızların çifte randevuya çıktığını öğrendiklerinde şok oldular ve kiminle olduklarını bilmek istediler. Cat's Eye, Hybe'ın J Y P Records tarafından ortak yönetilen ve Amerika Birleşik Devletleri merkezli uluslararası kız grubu olduğundan K-pop endüstrisinin aynı katı kurallarının onlar için geçerli olmaması şaşırtıcı değil. Hayranlar kızların aşk hayatları konusunda açık olmalarını canlandırıcı buldu. Benzer şekilde Cat's Eye'dan Lara yakın zamanda Hybe'a yakınlaşma arzusunu dile getirdi ve Weverse şarkıcısına olan hayranlığını belirtti. Lara hızla hayranlara Hybe'ın sosyal medya hesaplarının olup olmadığını sordu ve Hybe'a doğrudan mesaj gönderdi. Hayranların Hybe'ın Lara'nın mesajına yanıt vermesi konusunda onları uyarması bir gün sürmedi ve Hybe yanıt verdi. Hybe'ın Lara'nın mesajına yanıt vermesiyle hayranlar çiftin filizlenen arkadaşlığından daha mutlu olamadılar. Bazı hayranlar onları desteklemeye başladı ve Lara'nın hoşlandığı kişiyle konuşabildiği için mutlu oldular. Bu durum idollerin hayranlarla çıkmasının ne kadar basit olabileceğini merak ettirdi ve Lara'nın daha önce çifte randevulara çıkma konusundaki açıklamalarına atıfta bulunuldu.